눈부신 아침의 햇살이 상쾌한 바람을 타고 따뜻한 풀잎의 손길이 반가운 이슬을 타고 꿈꾸죠. 모두가 행복한 꿈을. 낯설지만 두렵진 않죠. 언제나 아름다운 미소가 온 세상 가득하게 한 걸음 한 걸음 그렇게 시작할래요. 작은 내 두 손으로 서투를진 몰라. 처음엔 다 그렇죠. 하나씩 하나씩 그렇게 만들어가요. 사랑을 키워가요. 어두운 밤 지나 밝은 햇살이 날 비출 테니.
Kesin şunu.
Hey sen!
Jeongamin efendim.
Yaralandın mı? İyi misin?
Hayır. Ben iyiyim.
İyi olduğuna sevindim.
Beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Güvenliğini sağlamak benim görevimdir. Lütfen teşekkür etme. Buraya nasıl geldin? Bizden sonra çıkmıştın. Bu imkansız gibi. Beni burada beklemenizi istiyorum. Hiçbir yere ayrılmayın, tamam mı?
Diğer esirler için endişeleniyorum.
Onların nerede olduğunu biliyor musunuz peki?
Kızlar, umarım Gumyong'a bir şey olmamıştır. Endişelenme lütfen. Janggeum bana Gumyong'u geri getireceğini söyledi. Bundan emin misin peki? Elbette eminim. Sen ümidini yitirme. Bekleyip ne olacak göreceğiz. Yeoseng! Ne oldu şimdi? Söylesene. Beni affet. Sana çok kötü davrandım. Hatta neden kaplumbağa çorbası yapacağım diye konuşmamalıydım. Çok üzgünüm. Beni de ağlatacaksın şimdi.
Janggeum için endişeleniyorum. Bir şey yoktur umarım.
Bu gerçek bir danji yemeği mi? Bu sudan başka bir şey değil.
Danji çok özel bir yemektir. O kadar özeldir. Bunu içtikten sonra daha kötü hissedebilir.
Ne?
Ama endişelenme, yakında hiçbir şeyi kalmaz.
Ne? Yeoni'nin bunu içmesi gerektiğini mi söylüyorsun?
Bunu içerse hiçbir şey kalmaz dedim.
Tamam.
Zor biliyorum ama içmeyi dene lütfen.
Nasıl Yeoni?
Tadı hiçbir şeye benzemiyor.
Neden bizden kuyu kazmamızı istiyorlar bunlar?
Kes sesini de sana denileni yap.
Ne?
Yok bir şey.
Benden bunu yapmamı nasıl istersiniz siz?
Neden şikayet ediyorsun ki?
Sen de etmez miydin?
Hı?
Ay bu da ne böyle? Orada neler oluyor acaba?
Sanırım birbirleriyle kavga ediyorlar.
Ha?
Siz ikiniz iyi misiniz?
Ha?
Hayalet! Neden hemen buradan gitmiyorsun ha?
Demek yaşıyorsun ha? Eski bir dostu görmek gibisi yok. <laughs> Janggeum'in neyin peşindesin sen?
Sen ne demek istiyorsun?
Bana masum rolü yapma. Janggeum'un yüzüğü sende ne arıyordu Janggeum'in?
Janggeum mu? Bunun Janggeum'a ait olduğunu mu söylüyorsun?
Öyle mi? Ormanlık alanda saldırıya uğrayan kimdi o zaman? Janggeum'u kim kurtardı? Ha, söylesene.
Demek olanlar bu.
Demek sorularıma cevap vermek istemiyorsun. Tamam o zaman. Cevapları almak için güç kullanacağım. Hadi vuruşunu görelim.
Ormanda kralın hayatını kurtaran kişi Janggeum'du.
Kral mı dedin sen?
Kızımın neyi var söyle.
Yakında hiçbir şey kalmaz.
Sana inanamıyorum.
Gumyong'u güvenli bir yere götürdüm. Tam şurada. Onları kurtarmak için farklı yönlere gitmek zorundayız. Ben bu yönden gideceğim. Sen de buradan gideceksin.
Ne demek öyle? Neden seni dinleyecekmişim ki? Ben sola alıyorum. Sen de sağa. Anlaşıldı mı?
Nasıl istersen.
Hadi gidelim.
He? Ben de mi?
Janggeum, seni kurtarmaya geliyorum.
Hı? Hı? Bunu kim yaptı?
Surojang Efendi. Dongi, iyi ki buradasınız. Ne? Bu bir rüya olmalı.
Ha?
<laughs> Oh, çok geciktiniz efendim. Çok korktum.
Daha yine mi sen? Buna inanamıyorum.
Beni kurtarmaya geldiniz öyle değil mi efendim?
Bu şekilde devam edersen seni burada bırakırım.
Söyler misiniz ne oldu?
Bir an önce buradan gidelim. Bana güvenin. Her şey bitti.
Tavırları bir yana buraya beni kurtarmaya geldi. Hem yaramaz hem de çok havalı biri.
Ah, evet. Hadi gidelim buradan. Gumyong nerede? Gördünüz mü onu?
O güvenli bir yerde. Merak etmenize gerek yok.
Ah, tamam öyleyse.
Efendim.
Onu Janggeum kurtardı.
Jeongomin mi?
O hala hayatta mı?
Peki Janggeum nerede? Onu göremiyorum da.
Korsanların kaptanı ile birlikte olsa gerek.
Sağ, sol, sağ, sol. <clears throat> Janggeum'un kendine gelmeye başladı artık.
Efendim Janggeum.
Sen iyi misin?
Sizin öldüğünüzü ve bir daha göremeyeceğimi sandım efendim.
Ama yeniden birlikteyiz işte, öyle değil mi?
Evet.
Bir an önce bu adadan kurtulmamız gerekiyor. Hadi gidip diğerlerine katılalım.
Bunu yapamam.
Aa, burada bir şey mi oldu?
O her an uyanabilir.
Bir an önce gitmezsek diğerlerinin de hayatını tehlikeye atacağız.
Ama efendim.
Gumyong! Gumyong, sen iyi misin? Yaralanmadın değil mi?
Ben iyiyim. Bir şeyiniz yok öyle değil mi?
Bizi rahat bırak.
Aa, bir şey yok.
Jeongomin neden burada değil?
Çünkü Jeongomin Janggeum'u kurtarmaya gitti.
Ne?
Şimdiye kadar dönmeleri gerekiyordu. Hadi gidelim.
Hayatı tehlikede. Nabız alamıyorum. Üzgünüm ama geceyi çıkarabileceğini sanmıyorum.
Hı? Ne dedin? Bu Janggeum'un hatası. Hı? Kim var orada? Janggeum'u derhal buraya getirin.
Kaptan, kaçmışlar.
Ne?
Artık buradan gitmeliyiz.
Efendim, aslında çok haklısınız. Ama şimdi kaçamam, çok üzgünüm. Yemek pişiriyorum.
Sen neden bahsediyorsun? Bir kişinin hayatı için hepimizin hayatını riske atamazsın.
Siz diğerlerini de alıp adadan kaçın. Onun için yemek pişireceğim diye söz verdim. Onu yalnız bırakamam efendim.
Janggeum neredesin?
Janggeum! Janggeum neredesin?
Derhal buraya gel.
Derhal.
Janggeum!
Buraya gel.
Kızıma içirdiğin şeyde ne vardı?
Tamamen iyileşmesi için biraz daha zamana ihtiyacı var. Lütfen bana izin verin, lütfen.
Saçmalama, doktor kızımın geceyi çıkaramayacağını söyledi. Buna sen sebep oldun. İkisini de öldürün hemen.
Hı? Yeoni.
Ben iyiyim. Onları bırakacağına söz vermiştin.
Bu olmaz. Neredeyse seni öldürüyordu. Bunun cezasını çekmeli.
Baba lütfen buna bir son ver artık.
Hı?
Janggeum ve Jeongomin'den haber yok.
Onları yalnız bırakmamamız gerekiyordu.
Onları aramaya çıksak iyi olacak dostum.
Tamam.
Senin yüzünden yemek yemek istemedim baba.
Ne? Benim yüzümden mi?
Evet. Çünkü zavallı insanlardan çaldığın şeyler boğazımdan geçmiyordu. Buraya getirdiğin her şeyi başkalarından zorla aldın.
Ama benim güzel kızım, bunların hepsini seni mutlu etmek için yaptım.
Bu işi daha da zorlaştırıyor zaten. Başkalarının mutsuzluğu üzerine kurulan bir mutluluk istemiyorum.
Senin böyle düşündüğünü bilmiyordum.
Bana pişirdiğin yemeği yedikten sonra önce bütün vücudum acıdı. Ama sonra birdenbire içimde sevgi tomurcukları filizlenmeye başladı. Kendimi daha iyi hissettim.
Danji yemeği onu yiyen insanın kalbini sevgiyle güçlendirir. Sevdiklerinin hasta olduğunu görmek herkesi mutsuz eder. O yüzden sen de babanı affet lütfen.
Sen insanları mutlu etmek için çabalıyorsun. Zamanında babam da senin gibiydi.
İstediğinin bu olduğunu bilmiyordum. Yeoni, sen yanımda olduğun sürece ben dünyanın en mutlu insanıyım. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Bunda ciddi misin baba?
Bundan sonra hırsızlığı yasaklayacağım. Şu andan itibaren bu adada çiftçilik ve balıkçılık yapılacak.
Baba!
Yeoni.
Kimse kımıldamasın.
Ha?
Ne?
Ne?
Hı?
Hı? Aa.
İyi yolculuklar. Dikkatli gidin.
İyi yolculuklar. İyi yolculuklar. Kendinize dikkat edin. Açık olsun.
Dikkatli olun, tamam mı?
Size çok teşekkür ederim.
Yeoni, bu ada bundan sonra Korsan Adası olarak anılmayacak. Bu ada insanların huzur içinde gelip dinlenebilecekleri bir yer olacak.
Teşekkür ederim baba.
Büyük anne Danji, başardım. Artık daha geniş bir dünyam var. Bu yemekle daha fazla insanı mutlu etmeliyim.
Dur bakalım orada dur. Onu yemeğime katacaktım, dur. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Aa, ah. Benden uzak dur. Hemen git buradan. Bayan Sanggeon.
Ne kadar zamandır bu saraydasın? Ne zaman olgunlaşacaksın? Sana sarayda davranışlarına dikkat etmeni söylemiştim.
Son dakikada işim çıktı. Çok özür diliyorum.
Janggeum döndü.
<gasps> Döndü mü? Janggeum döndü mü dediniz?
Hı hı.
Ay harika.
Çangeli.
Ha, bugün çok önemli bir gün. Janggeum ve Yosen geri döndü. Bugün tatil efendim. Hoşçakalın.
Davranışlarına hiç dikkat etmiyor. Eksi not. Ama düşününce Janggeum ve Yeongseng'in yokluklarında yalnız kalmıştı. Neyse bugünlük izinli olsun.
Janggeum, Yoseng.
Aa, Changi! <laughs> Al Changi, bu senin için.
Ay çok teşekkür ediyorum Yoseng. Beni çok mutlu etti. Bu gerçekten çok lezzetli. Söyler misin bunu nereden aldın?
Yeniden saraydayız.
Aa, ben de gireceğim ama.
Sessiz ol. Sen içeri giremezsin. Bunun için cezalandırılacaksın.
Ben de bir askerim biliyor musun?
Mızraklarımızın tadına bakmak ister misin?
Hey, gelmiyor musun?
Ha?
Ne?
Ne dediğini duydunuz mu? Artık bana inanıyor musunuz? Bu kapıyı bana her zaman açacaksınız.
Peki yarışı kim kazandı?
Janggeum kazandı efendim.
Aa, öyle mi?
Hayır majesteleri, kızların hepsi kazandı.
Aa, bu nasıl olur?
Majesteleri, danji yemeğini yapmak için malzemelerden daha fazlası gerekiyor. Janggeum malzemeleri toplamakla kalmadı. Diğer kızların da yardımıyla hedefine ulaştı. Bu yüzden efendim, kızların hepsi birlikte bu terfiyi hak etti.
Han haklı. Muhtemelen bu işi tek başına yapamazdı efendim.
Tamam. Ama öncelikle şu ünlü danji yemeğinden yemek istiyorum.
Yemeği mum ateşinde pişirmelisin. Malzemeler piştiğinde suyu katacak ve yavaş yavaş karıştıracaksın. Ardından da dağ balı ekleyeceksin.
Bunu bilmiyordum ama bu sadece bir kişiye aktarılacak gizli bir tarif. Bana öğretmen zor olur mu? Söylesene.
Aslında... Büyük anne, neden gizli tarifi sadece bir kişiye aktarıyorsun?
Çok basit. Herkes öğrenirse gizli tarif diye bir şey kalmaz da ondan.
Aa, demek danji yemeği bu. İnanılmaz bir tat.
Danji yemeği kalbinizi ısıtacaktır. Danji yemeği hastalara sağlık verir. Bunun sebebi ise yemeğin içinde aşçının samimi duygularının da olmasıdır. Malzemeler nasıl ateşle birbirine karışırsa, aşçının samimiyeti de yemeğe karışır. Büyük anne Danji, Danji yemeğine lezzet veren asıl şeyin aşçının emeğinin olduğunu söylerdi.
Tamam. Bu özel yemeği de denedim. Her zaman kızların yemek pişirme becerilerinde sınanması gerektiğini düşünmüşümdür. Her şeyi tam istediğim gibi yapmışsınız. Müdür Sangkuk, kimi terfi ettirmeliyiz sizce?
Bizler Gumyong ve Janggeum'un anne stajyerliğine, Yonseng ve Yongbro'nun ise orkide stajyerliğine yükseltilmesine karar verdik.
<laughs> Gumyong, mesele ne? Sevinmedin mi?
Her ne kadar Sangunkan hepimizin kazandığını söylese de sen kazandın ve ben kaybettim.
Peki bu o kadar önemli mi?
Benim için önemli. Bundan sonra yemek pişirme konusunda kimse beni geçemeyecek.
Asıl önemli olan yemeği güzel pişirmektir.
Anne!
Hı?
Baba! Anne, baba, yokluğumda neler yaptınız bakalım?
İdare ettik işte.
Dongi, bu gerçekten de sen misin?
Anne, baba, <laughs> beni özlemediniz mi yoksa? Ha? Söyleyin. <laughs>
<laughs> Elbette özledik oğlum.
Anne, biliyor musun? Ben kraliyet koruması oldum.
Ne oldu?
Bu saçmalık.
Anladın mı? Senin benim işimi devam ettirmen gerekiyordu.
Senin işinde sadece bir sezon için ödeme yapılıyor ama askerlere yılın her ayı ödeme yapılıyor. Tamam da nasıl asker oldun?
Jeju Adası'nda. Janggeum ve diğerlerini koruyup Lord Surojang'a yardım ettim. Ayrıca korsanlarla savaştım. Bu yüzden Lord Surojang'ın tavsiyesiyle asker oldum ya. Benimle gurur duymuyor musunuz?
Aha, elbette duyuyoruz. Buraya gel oğlum.
Ne oldu ha? Çocuklar neden geri döndü?
Ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Sizi beceriksiz şaşkınlar.
Beceriksizler. Bana yolda neler olduğunu anlatmanı istiyorum.
Ondan önce majesteleri size yardım edenin kim olduğunu öğrendim. Bilmek istersiniz sanırım.
Ne? Hangi çocukmuş bu?
Majesteleri, bu çocuk diğerlerine benzemiyor.
Şunlara bak. Aa, harika görünüyorlar.
Bugün kendimi harika hissediyorum. Artık hayallerime bir adım daha yaklaştım.
Janggeum Seo kim? Janggeum Seo sen misin?
Aa, evet efendim.
달님을 닮아 어둠에도 수줍은 빛을 띠고 있는 달빛 노을에 무너지는 씻겨내리면 가지리요 가지리요 하늘 빛날게 아니 돼요 아니 돼요 뜻은 꺾이지 마요.